Canını sıkan ne?
Anlamadım.
Eller her şeyi açık eder. Yani bir tek onlar oynamayı beceremez. Unutur, güler, ağlar, yadırgar, anlatır. Ellerini öne doğru sarkıtmışsın, başını da öne doğru eğik, eşittir pişmanlık. Doğru mu? Ellerini uzatır mısın? Hayır, karakter tahlili. Ya merak ettim sadece, eğer tabii sen rahatsız olmazsan. İnce küçük parmaklar, deli dolu içine sığamayan koca bir ruh. Hı? Kendiliğinden pembe tırnaklar, güçlü bir karakter. Serçe parmağın kenarı hafif yenmiş. Bu son zamanlarda minik böyle bir melankoli, bir tansiyon yükselmesi olmuş galiba. Ha?
Şişt, birader bir baksana. Gel.
Birader, ne zaman arasam arazisin. Borcunu da ödemiyorsun. Bizim parayı mı eziyorsun burada?
Bir yanlışlık var galiba.
Evet, çok büyük bir yanlışlık var.
Hayır, ben sizi tanımıyorum bile.
Ulan bir de tanımıyorum ayağına mı yatıyorsun? Abla aklın varsa hesabı sana kitlemeden bence uza.
Almila... Adımı soruyorum, cevap yok. Borcum ne kadar diyorum, ses yok ama sorsan alacaklı. Ya biri bana kamera şakası falan mı yaptı acaba?
<laughs> Yok canım, ne kamera şakası, resmen eşek şakası. Pardon.
Pardon beyefendi. Motorunuzu çekiyorlar. Yanlış yere park etmişsiniz herhalde.
Hayda. Ya ne yanlışı, ben her zamanki yere park ettim motoru. Ya Almila kusura bakma, ben 2 dakika şu motora bakıp geleyim, tamam?
Tamam, ben de zaten kalkacaktım, kalkmam lazım.
Ya çok özür dilerim ya. Yarın derste görüşürüz o zaman. Hesaba karışmıyorsun, davetlimsin, tamam? Tamam.
Tamam, tamam.
Hadi görüşürüz.
Hepsi senin marifetinde değil mi?
Yani. Bakıyorum da çok uyumlusunuz. Maşallah.
Yok canım yani daha seni ilgilendirmez.
Almila dinle beni.
Ben seni çok dinledim. Ağzından çıkan her sözü aklıma kazır gibi. Sanki bir daha duymayacakmışım gibi. Yüzüne öyle bir bakardım ki zannedersin gözlerini yitirmek üzere olan biri bir buluta bir çiçeğe son kez bakıyor. Sanki bir daha göremeyecekmiş gibi. Yüzünün her detayını ezberlermiş gibi bakardım. Sonra o sözler yalan oldu. Şimdi sen ne dersen de duymuyorum artık seni. Ne kadar çıkarsan çık karşıma görmüyorum. Çünkü benim için artık yoksun.
Nasıl geçti günün?
Leş. Senin?
Rezil.
Konuştun mu Almila'yla?
Ha, konuştum.
Ne dedi?
Duymuyormuş beni. Sen kainatla konuştun mu?
Ben ne konuşacağım ki zaten abi?
Ya öf ama yani. Ya bir baksana bana. Tütüyorsun be kardeşim. Sürekli bir yalnız takılmalar. Takımdan ayrı düz koşu falan. Ya mevzu kainat oldu mu direkt atarlanıyorsun. Lan iki laf edeceksin oğlum kıza, iki laf. Hazır seni duyuyorken. Böyle ne alakası var abi, ne konuşacağım pozları verme.
Çok mu belli oluyor?
Usta, Almila cephesinde son durum nedir?
Üf, konuşmuyor. Senin Şebnem'de son durum ne?
Susmuyor. Abi hatun sürekli poz kesiyor ya. Kızla yüz yüze gelemiyorsun. İnsanlara sürekli iyi fotoğraf verdiği profilden bakıyor. Yani şöyle düşün, o kız MR çekilse yine poz verir. Ama istemsiz yani. <laughs>
Sizin aranızda bir şey yok mu yani?
Aman usta, Allah korusun. Şu an hiç dengemi bozmaya niyetim yok. Ama arkadaşın dengesini bozan birileri var herhalde. Tamam tamam, <laughs> herhalde geri alıyorum.
Sanki biz bozuyoruz. Havalara bak.
Hiç. Hop! Usta, sana da cümle kur demeye geçtim. Hani bir ses çıkarsan, bir yaprak kımıldasa yüzünde, bir yaşam belirtisi falan. Ha?
Harbiden yani.
Bu gece de ben yakacağım kafayı. Net.
Oo Can, tamam kardeşim sakin ol ya.
Ya tav oldum. Bu herif bu kızı üzer dediğim adamı ellerimle teslim ettim bugün kainata. Ne gördüm bir de biliyor musunuz? Kainat ondan başka kimseyi görmüyordu abi o an. Ya bayağı orada yokmuşum gibi ya.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun hala?
Gittiğimi bile fark etmedi abi.
Kainatın yanına Müftü abiye gidiyoruz desek?
Oldu canım. Seniha Sultan tam 8 Sherlock Holmes gücündedir. 1,5 dakika bile geç kalsak Müftü abi arar. Ondan sonra çek Müftü abinin uzun havasını.
O da doğru.
Şş, sen şöyle bir evrende bağlantı kuramıyor musun? Böyle kırmızılı hatlı bağlantın falan yok mu? Bir selam çaksan, selam ne haber müsaitsen bize yardım ediversen desen falan. Aa, haftanın şıkı derginin kapak fotoğrafı aramıza teşrif etmiş. Hayırdır Seniha Sultan?
İltifatlarına çok teşekkür ederim canım. Dışarı çıkıyorum. Hep siz gezip tozacak değilsiniz ya.
Aa tabii çıkınız çıkınız. Bu güzelliğinizle İstanbul erkeklerin tamamının aklını başından alınız. Bu güzde şehrimizin estetiğine estetik katınız. Ama bu sırada bu iki körpecik genç kızın burada ne yapacağını hiç düşünmeyiniz. Çıkınız efendim çıkınız.
Aa, bu tavır ne şimdi?
Hiç de haber vermek yok bakıyorum teyzoş. Hiç haber vermek yok. Neyse. Teyzoş ya. Ya bizi de götür ya da gitme ya.
Olmaz canım. Sen arkadaşına eşlik edeceksin bu gece. Kız kıza uslu uslu oturacaksınız. Hem seni açacak bir davet değil ki. Yani senin yaşına uygun kimse gelmiyor. Ha, Selim de gelmiyor. Boşuna gelme.
Ben çok meraklıydım çünkü o saygısız, hadsiz, hudutsuz, pislik adama. Tamam tamam teyzoş. Git sen git. İyi eğlenceler git.
Tamam, hadi görüşürüz kızlar. Arıza istemiyorum, haberiniz olsun. Yani bir gece olsun olaysız geçsin.
Siz hiç merak etmeyin, size iyi eğlenceler Seniha Hanım.
Tamam.
İyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Biz zaten hiç, hiç, hiç sıkılmayacağız ya sen yokken.
Görüşürüz.
Vallahi burada böyle çok güzel oturup oturup eğleneceğiz. Hadi.
Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Aman kaldık yine bir başımıza burada ne yap? Allah! Almila, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz, Allah verdiği teleskop Almila.
Sen bana evrene pozitif enerji yükle, umut ilet dedim, ben de ilettim.
Bir şey soracağım ya. Bu hat böyle dosdoğru çalışıyor mu? O zaman biz böyle saçma sapan şeyler için biz bu evreni meşgul etmeyelim canım, değil mi?
Neden, niye ki?
Yani çünkü ben ileteceklerimin listesini yaptım. Bundan böyle önemli mevzular için kendisine başvuracağız.
Ha öyle mi? Neymiş o önemli mevzular?
Canım biz size bilahare yazılı açıklama yaparız. Biz sizi arayacağız. Neyse her şeyin bir sırası var. Şu anda da acil bir işimiz var değil mi? Kainat, Seniha Sultan geceleri aktı. Hemen gel, bekliyoruz.
Önder Demiray. Vazgeçmek yok abi. Sen de öyle direkt bunalım yapma. Git dayan kızın kapısına. Yap şeklini. Seni seviyorum de. Ne bileyim o çocuktan adam olmaz de. Yap bir şeyler oğlum.
Abi haddimizi aşarsak ters tepebilir.
Tamam oğlum işte zaten haddimizi aşalım diyorum. Ters tepsin diyorum. Yarın yapıyor muyuz organizasyonu?
Tamam.
Aman işte benim de bütün yorgunluktan ayaklarım ağrıdı ama bir masaj yapanımız yok. Hayatımız sürekli aksiyon, sürekli macera. Bitmiyor ki anacığım. Allah'tan Sena Sultan kendi kendini ekart etti de şu keskin zekamı bir de onun için yormadım. <laughs>
Biz de işte Önder'le ders çıkışı çıktık, öyle bir yerlere gittik, oturduk, bir şeyler içtik.
Ay Almila'cığım biz senin bu pozitif seyreden şansına gıpta ediyoruz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen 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 özet geçiyorsun. Çakma mı yoksa bir dünya markası mı? Acaba kendisine 100 üzerinden kaç puan verirdiniz Almila Hanım?
Yani bir şey söylemek için daha erken tabii ama ne bileyim yani tam göründüğü gibi biri başkalarının aksine. Sadece yoga değil, aynı zamanda Reiki ve NLP uzmanı. Böyle çok dingin bir enerjisi var ama sıkıcı değil. Sonra Özgür geldi. Öyle bir sürü laf söyledi. Kıskandı herhalde. Yani ondan sonra da kafeye gittim, Kainat'la Ege'yi gördüm. Gerisini ikiniz de biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu Özgür'le Ege geçmiş günahlarının bedellerini ödüyorlar. Galiba taksitleri çok bolmuş. Öde öde bitmiyor, öde öde bitmiyor. Ne demişler? Alma kaçak gelinlerin ahını. Hüzün, kaderin, arabesk müziğin olur. Burada aklıma benim bir şey geldi ya.
Senin o güzel yaratıcı aklına yine ne geldi Şebnem? Biz çok merak ediyoruz kamuoyu olarak.
Bence bu Ege'yi toptan İzafet'e bırakalım. Tamam mı? İzafet'in annesi gelir bunları bir basar. Sonra hop mecbur nikah masasına. Tam bir öğretici film olur. Nesilden nesile aktarırız.
Yalnız İzafet Ege'yi yoğun ilgisiyle öldürmeden önce bence biz yukarı çıkalım.
Hadi.
Tay masajı. Peki. Bak bak bak.
Abi ben yatayım artık. Kafam bir dünya, abuk subuk konuşuyorum, seni de düşürüyorum.
Oğlum ben kaç gündür dipten kum çıkartıyorum. Sen beni nasıl düşüreceksin? Biz seninle aynı rakımdayız merak etme sen. Hem şimdi ben sana git vur kafayı yat desem sabaha kadar tavanla bakışacaksın. Kesin bilgi yayalım. RT lütfen. Fav fav fav.
Eyvallah abi.
Hala Musun? Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun?
Birini mi bekliyordun İzafet?
Yo. Ay. Kapıyı çalan Seniha Hanım. Ama ben onu beklemiyordum ki.
Ay, ne yapacağız?
Ay vallahi bilmiyorum ama açmam lazım. Vallahi bir dolaplar çevirdiğimizde anlar burada.
Ege'yi saklayalım. Gel yardım et.
Evet kalk. Evet kalk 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 kalk. Kalk.
Saklamak mı?
Kalk. Duymasın yavaş. Sok odaya. Sok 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 sok. Dikkat et. Dikkat et. Ay merhaba. Ben de uyuyordum. Uyuyordum ben. Merhaba.
Alo, polis imdat mı? Emre hırsız girmek üzere. Adres veriyorum.
Usta, ben Almila için sürpriz hazırlayacağım. Güne benimle başlasın istiyorum. 1-2 saate dönerim, merak etme.
Oh canıma değsin. Pis hırsız. Olur da böyle emniyetten işte video kamera kayıtları falan bunlar lazım olursa çekinmeden benden isteyebilirsiniz. Her şey var bende. Hepsi kayıtlı.
Ay, nihayet. Ya çok gerildim kızlar, çok.
Ay, kızlar, gerileceğimiz kadar gerildik. Hanginizinse açın şu telefonu ya. Car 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 car.
Doğru. Canım sen miydin? Bak biz şu anda çok polisi olayların içindeyiz. Ben seni sonra arayayım, tamam mı? Tamam canım, hoşça kal.
Bir dakika, bir dakika. Ya memur bey hırsızlıkla ne alakası var? Benim sevdiğim kadın bu evde. Ben ona jest yapmaya çalışıyordum. Ya inanın düşündüğünüz gibi bir şey değil. Hem bende hırsız tipi var mı? Bir bakın. Sakalları kes, baby face.
He, anladık anladık. Buradaki sevdiğin kadın aradı zaten 155'i. Bahçemde hırsız var diye.
Yok canım öyle şey mi olur? Kesin yanlış anlaşılma vardır.
Tabii canım tabii. Sen bu yanlışlıkları şimdi karakolda, sabah da hakime anlatırsın.
İzafet, sanırım bu ayakkabı senin tarzın değil. Kainat, sanırım senin ayağına da bayağı büyük gelir. Ve şunu söyleyeyim, biraz önceki telefon konuşması son derece acemiceydi.
Evet, acemiceydi vallahi.
Kainat, hesap sormak bana düşmez ama bir ara anlatmak istersen dinlerim canım.
Şimdi Seniha Hanım şöyle oldu. Bunun...
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Of be Can. Nerede arayayım?
Efendim?
Ha, Almila. Ya ben sana sürpriz yapacaktım. Ya of ben karakoldayım. Ev sahibi olarak acil Seniha Hanım'ın gelmesi gerekiyor. Yoksa sabah beni hırsızlıktan mahkemeye çıkartacaklar.
Sanmam ama bir sorarım. Seniha Hanım, Özgür hırsızlık suçundan yakalanmış ve sabah mahkemeye çıkacakmış.
Şok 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 şok. Romantik aşık jest yapayım derken göz çıkardı. Romantik aşığın yapamadığı son jesti için İstanbul'un Anadolu yakası ve çevre iller tedirgin.
Şebnem.
Romantik aşığın yeni jestler yapabilme ihtimali gergin bekleyişin sürmesine neden oldu. İstanbul Emniyeti kırmızı alarm verdi. Romantik Masa Amirliği teyakkuzda. İyi geceler.
Seniha Hanım, eğer ev sahibi olarak siz gidip şikayetçi değilim demezseniz...
Asla, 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 asla canım. Şuradan şuraya kıpırdamam. Çeksin cezasını.
Teyze hoş ya. Yani çok aptalca, çok manasızca ama çok romantik değil mi ya? Gerizekalı.
Ay canım. Ya, romantizm benim ilgi alanıma girmiyor kızlar. Sizin de gördüğünüz gibi romantizmin yarım adım ötesi salaklık oluyor. O yüzden şuradan şuraya gitmem, kıpırdamam.
Artık serbestsin, gidebilirsin.
Seni Hanım özellikle sizden. Yani hepinizden çok özür dilerim.
Evet ama özür kabahati yok etmiyor. Bir daha tekrarlanmasın yeter.
Ya benim inanın kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece Almila'ya sürpriz yapmak istedim. Tamamen iyi niyetle.
Aslında iyi niyetle iyi sonuçlar alınabilir. Ama tabii aklımızı vestiyerde bırakmazsak. Hadi.
Şşt! Bedenin burada, ruhun yine herifle sarmaş dolaş. İki romantik hareket gördün diye yavşama hemen. Yürü.
Ne alakası var?